Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otobüs simülatör Ultimate oynuyoruz. Arkadaşlar e, çok izlenmişti öbür videom. Yani ilk otobüs simülatör videom. Ben de ikincisini çekeyim dedim. Şimdi Yalova ile Kocaeli yapacağız. Saatimiz iki buçuk. Benim o saatler dersim oluyor. yüz bir lira. Yalova Kocaeli otuz altı lira. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Evet. Oğlum video açıyorum, konuşmuyorum. Bu ne? Hadi başlar mısın artık? Heh, başladı. Böyle. Hadi bakalım terminalimize girişimizi yapalım. Şöyle. Şöyle. Kardeşim çarpacağız, ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar şimdi atladım. Bakın adamlar ne sevdi.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hadi bakalım hepiniz gelin. yirmi sekiz kişilik bir sefer.
Rota oluşturuldu.
Ben nereden çıkış yapacağım ki ya? Dur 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 dur. Çarpmadık değil mi? Çarpmadık. Çarpsak yolcular söylerdi yani. Her yere çarpmak zorunda mıyız diye falan. Neyse şöyle gidelim. Hadi bakalım.
Sola dönün.
Şöyle. Döndük solumuza. Baktık sağımıza. Kocaeli yetmiş sekiz kilometre diyor.
Düz devam edin.
Şu an Kocaeli'deyiz galiba. Dur dur, tıra çarpmayalım, tıra çarpmayalım. Tıra çarpmayalım abicim, tıra. Evet. Arkadaşlar fazla konuşmuyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum da. Kaç gündür video çekmiyorum yani.
Ya. Bekle. Otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder. Binmeseydin o zaman kardeşim. İnmedim ha burada. Allah Allah. Oyun bize kusacak ya. Oyuna kaç gündür girmiyorum. En çok Brawl Stars oynuyorum yani. Zaten ödev yapmaktan fırsat kaldı da. Neyse. Binsene kardeşim. Yapayım basayım. Yemek yemek başlasın. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle otobüsümüzü otomatiğe aldık. Şuradan otomatiğe aldım. Kendisi gidiyor şu an. Evet.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şuraya indirelim.
Afiyet olsun.
Hmm. Tamam. Heh, tamam. Güzel oldu. Evet. Hiç konuşmuyorum. Resmen top oynuyorum. Yani gerçekten öyle bir odaklandım ki oyuna. Size konuşmayı unuttum.
Sağdan çıkın.
Evet. Benim burada kamerayı değiştirmem lazım herhalde. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Evet, sağdan çıkalım. otuz yedi kilometre kalmış. Ben şimdi biraz ilerleyeyim. Evet. otuz bir kilometre de otuz. yirmi dokuza indireceğiz şimdi onu. yirmi dokuz oldu. Arkadaşlar şu an e, konuşamıyorum. Bu arada saat beş mi oldu lan? Hafiften hava karardı ya. yedi olmamıştır. Neyse. Arkadaşlar e, öbür videom kırk e, bilmem ne izlenmeye, izlenmeye ulaşmış. E, Bu yönden çok teşekkürlerimi iletiyorum. on dört kilometre varıyoruz birazdan. Şş, birazdan oradayız. Bu videonun bu kadar kısa olacağını bilmiyordum. Bir tane Among Us çekmiştim. O da altı dakikalık olmuştu. Şşt. Bunu tabi durdururdum ya hep. O yüzden haliyle. Arkadaşlar bu arada e, oyun bayağı gerçekçi. Yani e, biz Samsun'a giderken Konya'da mola vermiştik. Yani Konya'da yolcu almıştı. Gerçek Konya e, otogarı burası yani. Otogarlar falan hep aynı yani.
Varış noktasına ulaştınız.
Böyle Oha. Şöyle gidelim. Ablam söylemişti bana da. Geri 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 geri. Şimdi bu videoda çevirelim. Başlayacağım ama.
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Keşke otobüsün Allah.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Gider ceza sıfır da giderimiz niye iki yüz elli bir lira. Tam bırak. Durduramıyorum. Videoyu durduramıyorum. Evet arkadaşlar, karnemizden çok iyi aldık. beş yıldız. Evet, kapat şimdi bunu. Evet arkadaşlar, video genellikle bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah öbür videodaki gibi kırk izlenmesi falan olur. Görüşürüz.